Değerli arkadaşlar, seçimde kimlere ve nerelere harcandığı bilinmeyen paraların ve müsrif devlet yönetiminin ağır faturaları aziz millete kesilmeye başlanmıştır. Maliyetin tekrar millete yüklenmesi ülke ekonomisinin sos verdiğinin en büyük göstergesidir. 2 yıldır ekonomide inatla sürdürülen gözlerdeki ışıltı modelinin seçim sonrası şimşeğe dönüşerek milleti zam ve vergi sağanağıyla rasyonel zemine çakması hiçbir şekilde açıklanamaz. Bakan Şimşek'in makro ekonomik istikrar, mali disiplin, deprem maliyetinin karşılanması ve dolaylı olarak da bütçe açığının kapatılması şeklinde izaha çalıştığı şey, facianın ekonomi faturasının millete kesilmesini anlamını taşımaktadır. Bu beyanat asgari ücretlilere ve memurlara yapılan ücret zamlarının çok kısa sürede geri alınabilmesi, emeklilere ise ne haliniz varsa görün anlamını taşımaktadır. Ülkenin geçim kaynağını üretim, sanayi, tarım ve hayvancılık değil de vergiler, zamlar, cezalar, imar barışları gibi kalemler oluşturursa bu milletin daha çok sıkıntı çekeceği aşikardır. Bunlar zam konusunda Demirel'e de Özal'a da rahmet okutmaktadırlar. Dolaylı vergilerin babası olan KDV'lerdeki artış, özellikle temizlik ürünlerindeki %12'lik artış, seçim zaferinin bedeli ve faturası olarak bu millete bu nedenle layık görülebilmiştir. Seçim sürecinde devletin kasasını boşaltanlar şimdi milletin kesesine el atmaya başlamıştır. Müthiş ekonomik büyüme, tek haneli enflasyon, sıfıra yakın faiz söylemleriyle seçime giren iktidar, tokatçılık nasıl yapılır millete çok geçmeden göstermiştir. Paraya ihtiyaç duyulduğunda servet sahiplerine gitmeyi aklına getirmeyenler, bir çırpıda onların vergi borçlarını sıfırlayanlar, emeklinin ve emekçinin umudunu tokatçılıkla yok etmekten geri durmamışlardır. 15 Temmuz'un finansörü ilan ettikleri bir ülkeye yeni Türkiye yüzyılının finansörü yapma gayretleri dikkatten kaçmamıştır. Yarın meydanlara çıkıp vatan kurtaran komutan pozları verince aziz millet nasıl olsa susar zannediyorlar. Doğalgaz rezervlerinin bizi bir üst lige taşıdığı söylenirken Körfez ülkelerinin kapılarını aşındıran ülke pozisyonuyla alt lige düştüğümüz ilan edilmiş olmak. 20 yıl önce olduğu gibi 8 milyar dolar için kapı kapı gezerek para dilenmek durumunda kalmaktadırlar. Değerli basın mensupları, 1999 depreminde geçici olarak konulan ÖTV'nin kalıcı hale gelmesini eleştirenler bugün can simidi gibi ÖTV'ye sarılmışlardır. Hiç sıkılmadan KDV artışı yetmiyormuş gibi akaryakıta bir de ÖTV artışı yapabilmişlerdir. 2002 yılında 50 TL ile 35 litre benzin alabilirken bugün aynı parayla sadece 1.8 litre benzin alınabilmesi, 2010 yılında asgari ücretle 340 ayda bir konut alınabilirken bugün aynı konut için 3 asır çalışmak zorunluluğu bu iktidarın ekonomi politikalarının paspas hale geldiğini göstermektedir. Tek adam sisteminin hemen her politikasındaki çelişkiler, zikzaklar, yanıltmalar rutin halini almış, bu çelişkilerden mahcubiyet duymaksa hasretle aranır olmuştur. Değerli basın mensupları, milleti perişan eden bu modelde tasarrufun uğramadığı, israfın dolu dizgin yer aldığı yerlerde elbette vardır. Mesela Cumhurbaşkanlığı için 2023 bütçesinde öngörülen 6.6 milyar TL'nin 4 milyar TL'si ilk 5 ayda tüketilmiş. Sarayın ve koruma biriminin günlük maliyeti tam 26 milyon TL'ye ulaşmıştır. Bu bir günlük harcamanın 2773 emekli maaşına tekabül etmesi, 13 özel uçak, 3 helikopter ve onlarca makam aracıyla itibardan tasarruf yapılamayacağının adeta kanıtlanması, ekonomik yıkımının millete ödettirilmesinden başka nasıl izah edilebilir? İktidara geldiklerinde tasarruf kamuflajıyla meclis lojmanlarını satanlar saray saltanatı sürmeleri yozlaşmanın zirveye çıktığının göstergesi değildir nedir? Milli geliri 40 bin doların üzerinde olan Finlandiya'nın başbakanı tarifeli uçakla ülkemize gelirken iki sokak öteye 100'e yakın koruma aracıyla giden anlayış bu faturanın millete kesilmesinin yanlışlığını elbette anlayamaz. Onun için biz bu gerçekleri hiç vazgeçmeden milletimize aktaracağız ve aktarmaya da devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, yolları, köprülerdeki yap işlet devret modellerini bir kenara koyuyorum. Sadece Kütahya'daki Zafer Havalimanı'nın tam %96'lık sapmayla, yani 1 milyon yolcu kapasitesi hesap edilirken, planlanırken ortalama 10 bin yolcuda kalması Ve bu yüzden milletin kesesinden tam 208 milyon euro paranın ödenecek olması bu israf anlayışını nasıl hesabını vereceklerini düşünmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Bu ve buna benzer israf yatırımları neden hiç düşünülmez? Bu harcamalara imza atanların kul hakkı sorgulamaları ne zaman yapılacaktır? İhalelerin iş için değil de yolsuzluk için yapıldığı kuşkusunun her geçen gün arttığının ne zaman kavrayacağız? Otomobil devlerinin üretim merkezi olan Almanya'da makam araç sayısı 9.000 iken ülkemizde bu sayının 115.000 olması aslında bu israf anlayışını bütünüyle açıklamaktadır. Bu rakamlara yan kuruluş araçları ve şirketler aracılığıyla kiralanan ve sayısal verilere girmeyen araçlar eklendiğinde bu araç kiralama rakamının 1 milyona dayandığını ve bu araç saltanatı ile hangi yapısal reforma imza atılabileceğini açıklamaları gerekmektedir. Bu apaçık görgüsüzlük, sonradan görmelik ve hovardalıktan başka bir şey değil de nedir? İsraf demişken yerele bakmak da gerekmektedir. Yerel boyutunu söylemeden geçmemek lazım. Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere BİT'ler, yan şirketler ve ilçe belediyelerinin kiralık araç sayısı birkaç binli rakamlara ulaşıyorsa, kamu kurumlarının kiralık binalarda hizmet vermesi normalleşiyorsa, daha 24 yıllık yeni sayılabilecek bir yapı olan ve hiçbir bilimsel rapor ve teknik veriye dayanmadan yıkılan Intertex binası, yine Kadıköy Mahallesi'nde yapılan, kamulaştırması onlarca yıl süren, oraya kapalı pazar yeri olarak inşasına başlanan devasa beton yığınının bu şehrin israf anlayışını ortaya koymak için çok önemli örneklerdir. Süslü sokak lambalarıyla mutlu şehir olunabileceği zannediliyorsa, yerel idarecilerin şapkalarını önlerine koyup israf icraatlarının hem bu dünyada hem de ahirette bir hesabının olacağını düşünmeleri gerekmektedir. Değerli basın mensupları, sözün özü seçim öncesi ekonominin sorumlusu benim, faiz sebep, enflasyon sonuç diyerek oy isteyen, seçim sonrası Cumhuriyet tarihinin tek seferde en büyük faiz artışına imza atan Erdoğan'ın sarayda ve yönetim katmanlarında tasarruf yerine millete fatura çıkarması gayet doğal karşılanmalıdır. Çünkü gelgitler çerçevesinde işleyen politik çizgi Erdoğan'da ilk olmadığı gibi son da olmayacaktır. Korkumuz odur ki bunlar milletin üzerine daha da çok yükleneceklerdir. Daha bir hafta önce ben burada olduğum sürece İsveç NATO'ya giremez diye efelenip bir hafta sonra muhtemelen Büyük Orta Doğu eş başkanlığının gereği olarak yelkenleri suya indiren bir anlayış tıpkı ekonomide olduğu gibi söz eylem uyumsuzluğu ile devlet adamlığı güvenilirliğine maalesef halel getirmektedir. Sisi'ye katil, firavun deyip Türkiye'ye gelmesini bekleyen bir değişken politikacının bundan sonra söyleyeceklerinin devletler nezdinde ciddiye alınamayacağını ifade etmek istiyoruz. Milleti efsunlamak ve ümmetin lideri payesinin yakıştırılmasına zemin hazırlamak kürsü performanslarıyla belki sağlanabilir. Ama günün sonunda yüzleşildiğinde, gerçeklerle yüzleşildiğinde dünya geri vites lideri payesine layık görülmekte vardır. Kısacası bu milletin özü sözü bir, yalan ve iftiralarla seçim almayan, sebep olduğu ekonomik çöküntünün faturasını millete çıkarmayan yöneticilere ihtiyacı olduğunu buradan bir kez daha haykırmak istiyorum. Asil milletimizin tekrar tekrar kandırılmaya layık olmadığını fark ederek yozlaşan AK Parti iktidarını eninde sonunda tarihe gömeceğini buradan bir kez daha haykırmak istiyorum.